Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah güzel kardeşlerim. Bugünkü konumuz İncil'in yüzde yüz tahrif olduğu ve zaman içerisinde nasıl değiştiğini sizlere görsel olarak sunmak ve bunu yaparken hiçbir İslami kaynak kullanmadan sırf Hristiyanların kendi İngilizce ve Almanca kaynaklarına bakıp aynı zamanda tarih içerisinde kilise babaların bu konu hakkında neler yazdıklarını kendi kitaplarına bakacağız ve bugünün İncil bilim adamlarının ve teologların da bu konu hakkında neler yazdıklarını beraber az sonra kaynaklarıyla birlikte göreceğiz, bakacağız. Ve en önemlisi İncil'in en eski el yazmalarına, kodekslerine beraber birlikte bakacağız. Ne gibi ayetler tahrif olmuş, nerede eklemeler yapılmış, hangi ayetler yokken sonradan eklenmiş, bunlara hep beraber bakacağız. Ve bunu size göstermek için bir slide olarak hazırladım. Bu slide'ı Hristiyan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ya da istediğiniz zaman başka yerlerde paylaşabilirsiniz. Hiçbir problem değil. Çünkü buradaki bilgileri hiçbir Hristiyan asla red edemeyecektir. Neden? Çünkü kendi kabul etmiş olduğu kilise babaların kendi kitaplarından, kendi kaynaklarından nakil olduğu için hiçbir Hristiyan asla bunları red edemeyecektir. Ve bu videodan sonra şunu göreceğiz hep birlikte. İlk el yazmalarda oynamalar olmuş. Bilinçli şekilde bazı kopyacılar ayetler üzerine oynamalar yapmış, heva ve heveslerine göre eklemeler ve çıkarmalar yapmış ve bunu ikinci, üçüncü, dördüncü yüzyılında yaşayan kilise babaları da aynı bu şekilde kendi kitaplarında itiraf ediyorlar. Kitaplarında yer veriyorlar ve bugünün İncil bilim adamları da aynı şekilde bunu kabul ediyorlar ve bunu hep beraber göreceğiz. Dolayısıyla el yazmalar bozulduğu için bugünkü İncil de bozulmuştur ve bunu hep beraber şimdi göreceğiz. Zaman kaybetmeden slaytımıza geçelim. İncil değiştirildi. Bunu bugün dört bölümde inceleyeceğiz. Birinci bölümde ilk yazarların ve kilise babaların tahrif hakkında sözlerine bakacağız. Burası çok önemli çünkü ilk kaynaktır. İkinci bölümde günümüz İncil bilim adamlarının ifadelerine bakacağız. Üçüncü bölümde ilk el yazmaları ve kodeksleri inceleyeceğiz. Dördüncü bölümde eksik ve eklenen ayetler, çelişkilere bakacağız hep beraber. Girişten önce çok önemli bir bilgimiz var. O da şudur. İsa Aleyhisselam'dan tek bir yazılı metin yoktur. Kendi dönemine ait yazılan hiçbir şey yoktur ve kendi döneminde de bir şeylerin yazıldığını emretmemiştir dair. O yüzden onun zamanına dair hiçbir şey elimizde bugün yok. Elimizde olan hiçbir şey orijinal nüshalar değildir. Kopyacıların defalarca çoğalttığı kopyaların kopyaların kopyası vardır ve bilim adamları bu kopyaların kaçıncı jenerasyon kopya olduğunu dair bilmiyorlar. Metin sabit kalmamış, aksine sürekli değiştirilmiştir. Bunu bugün el yazmalarda çok iyi, çok rahat bir şekilde göreceğiz. Ve olayların görgü tanığı olmayan insanlar tarafından İsa Aleyhisselam'ın ölümünden, yani göğe yükseltilmesinden onca yıl sonra yazılmış, her kopyasına hatalar ve yerleri bilerek değiştirilmiş versiyonlar var elimizde. Bunları bildikten sonra artık birinci bölüme başlayabiliriz. İlk dönem yazarların ve kilise babaların tahrif hakkında sözleri.
Kilise babalarına geçmeden önce burada size üç örnek göstermek istiyorum. İlk yazarlar dair. Bunlar Marcus Martial, Pergamonlu Galen ve Celsus'tur. Görüldüğü üzere bunlar İsa Aleyhisselam dönemine çok yakın yaşamış insanlar, şairler, filozoflar ve bu insanlar dair kutsal metinler dışında kalan metinler, kitaplar, şiirler, herhangi diğer yazıların da tahrif olduğunu, kendi yazıların bile tahrife uğradığını söylüyorlar. O yüzden bu üç örneğe bakıp sonra kilise babalarına geçiş yapacağız. Birinci örneğimiz Marcus Martial, Romalı şair, milattan sonra görüldüğü üzere doğum yılı kırk, yani İsa Aleyhisselam'ın çok yakın dönemde yaşamış bir şair. Şiirlerinden birinde şöyle diyor. Ey okuyucu, bu sayfalardaki şiirlerden herhangi biri sana çok anlaşılmaz veya pek iyi Latince görünmüyorsa bu benim hatam değil, yazıcı senin için yazdığı şiirleri aceleyle tamamlamak isterken onları mahvetmiş. Bakın burada görüyoruz ki kutsal metin dışında şiirler bile çok rahat bir şekilde kopyacılar tarafından, yazarlar tarafından mahvedilebiliyormuş. Ve bunu bir şairden, kendi şiirlerinden okuyoruz. İkinci örneğimiz Pergamonlu Galen. Bu aynı zamanda Marcus Aurelius'un özel hekimi. Bakalım kitaplarının birinde De Libris Propriis kitabında ne anlatıyor? Diyor ki iki adam Galen'in adını taşıyan, yani kendini kastediyor burada, satılık bir kitap hakkında tartışıyordu. Adamlardan biri kitabın gerçekten bana ait olduğunu iddia ederken diğeri yazım tarzı farklı olduğu için kitabın bana ait olmadığını iddia etti. Bu adamları görünce memnun oldum çünkü kitabı kesinlikle ben yazmamıştım. Ancak birinin benim adımı taşıyan bir kitabı satmaya çalışmasına çok şaşırdım. Bunun üzerine konu hakkında kısa bir inceleme yazdı ve Galen'in yazılarını nasıl tanıyabiliriz diye bir kitap yayınladı ve bu kitap hala da bugün elimizde mevcut. Evet, antik çağda pseudepigraf dediğimiz yazılar çok meşhur bir yazı tarzıydı. Yani sahte bir isim altında yazılmış mektuplar veya kitaplardır. Ve bunları in, diğer bölümlerde bilim adamları incelerken bu pseudepigraf yazılarına çok çok fazla rastlayacağız. Orada tekrar detaylı bir şekilde göreceğiz bunu. Ve üçüncü örneğimiz Celsus ya da Celsus dediğimiz milattan sonra yüz yetmiş yıllarında yaşayan bir ünlü filozof. Hristiyanlığın en erken eleştirmenlerinden biri olan ve bu bir kitap yazıyor. Bu kitabı Hristiyanlar tabii ki çoğaltmıyor. Bunları kopyalamadığı için elimizde maalesef bugün bu kitap yok. Kitabın ismi Aletes Logos, yani doğru öğreti. Bu sadece Origenes. Origenes de ünlü bir kilise babası. Bunu da zaten ileride yine göreceğiz. Ee, kendi kitaplarında yer aldığı için sadece onun görüşlerini o kitaptan okuyabiliyoruz. Bakın orada neler yazmış.
Bazı müminler sanki bir içki aleminden çıkmışçasına direnişlerinde o kadar ileri gidiyorlar ki İncil'in orijinal metnini üç, dört veya daha fazla kez değiştiriyorlar. Metnin karakterini bile değiştirerek eleştiriler karşısında ortaya çıkan zorlukları inkar etmeye çalışıyorlar. Bakın, yüz yetmiş yıllarda yaşayan bir filozof İncil'in üç, dört veya daha fazla kez değiştirdiklerini yazıyor. Ve devamında getirdiğimiz itirazlar zaten sizin kendi kutsal yazılarınızdan kaynaklanmaktadır. Başka tanıklara ihtiyaç yoktur. Zira kendi karşı argümanlarınızı kendiniz üretmektesiniz. Evet, bunu aynı şekilde biz bugün Müslümanlar olarak da diyoruz. Biz hiçbir İslami kaynağa dayanmadan bile sizin yazılarınızın yine kendi kitaplarınızdan, kendi alimlerinizden, kendi kilise babalarınızın bu itiraflarından bile bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Evet, artık yavaştan kilise babalarına giriş yapabiliriz. Burada görüldüğü üzere İsa Aleyhisselam dönemine çok yakın yaşamış kilise babaları kronolojik bir şekilde sıralanmış. Tertullianus, Dionysius, Irenaeus, Origenes vesaire. Bunlara şimdi bakalım tahrifat hakkında neler yazmışlar. Birinci kilise baba Tertullianus, milattan sonra yüz altmış yıllarına dayanan bir hayat hikayesi var. Bakın burada Paulus ve Tekla Aktları diye çok ünlü ikinci ve üçüncü yüzyılına ait bir ünlü bir metin var. Bunun sahte olduğunu belirtiyor ve bunun neden sahte olduğunu da çok güzel bir şekilde açıklıyor. Diyor ki bu metin Asyalı bir rahip tarafından kaleme alınmıştır. Bu kişi Paulus'a duyduğu sevgi nedeniyle eseri onun adına yazmıştır. Yani pseudepigraf başkasının adıyla yazılmış sahte bir eser, bir metindir. Bunu zaten demin görmüştük. Pseudepigraf ne demekti? Sahte bir isim altında yazılmış mektuplar veya kitaplardır. Bakın bunu direkt kaynağını buraya verdim. Kaynağına bakalım ve oradan da aynısını okuyalım kaynakları görmeniz açısından. Bakın burada neredeyiz? Bibliothek der Kirchenväter, yani Almanca olarak kilise babaların kütüphaneleri. Burada bakın gördüğünüz üzere bütün kilise babalarının yazıları burada kronolojik bir şekilde buraya sıralanmış. Buradan her kilise babanın ne yazdığını çok rahat bir şekilde basıp hemen açıp buradan İngilizce, Almanca, bazen Latince, bazen Fransızca olarak görebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz. O yüzden bu kaynak birinci el kaynak ve çok sağlam bir kaynak. Eğer yanlışlıkla Paulus'un yazıları olarak kabul edilen yazıları ve Tekla örneğini kadınların öğretme ve vaftize etme yetkisinin caizliği lehine öne sürülürse, bilsinler ki söz konusu yazıyı kaleme alan ve böylece Paulus'un şöhretini adeta kendi şöhretiyle tamamlayan Asya'daki rahip mahkum edildikten ve bunu Paulus'a olan sevgisinden dolayı yaptığını itiraf ettikten sonra görevinden alınmıştır. Evet, bakın burada çok rahat bir şekilde görebiliyoruz ki Paulus'a olan sevgisinden dolayı bir rahip bu yazıyı, bu metni kendisi uydurmuştur. Evet, devam bakıyoruz.
İkinci kilise baba Dionysios, milattan sonra yine yetmiş yıllarına dayanan bir e, kilise babasıdır. Bakın bu ne yazmış? Mümin kardeşlerimin benden kendilerine mektuplar yazmamı istemeleri üzerine bunu yerine getirdim. Ne var ki şeytanın elçileri bu mektupları değiştirerek yozlaştırmıştır. Bazı bölümleri silmiş, bazılarını ise ilave ederek asıllarını bozmuşlardır. Onları ağır bir yargı ve felaket beklemektedir. Rabbinin sözünün kendisine bile tahrif etmeye cüret edenlerin benim mütevazi çabalarımı da çarpıtmak üzere birleşmiş olmaları şaşırtıcı değildir. Evet, buradan da yine görüyoruz ki kendi mektuplarını değiştiren insanlara şeytanın elçileri olarak bir e, hitap ediyor. Yani o kadar sinirleniyor artık. Ve en önemlisi Rabbinin sözünün kendisine bile tahrif etmeye cüret edenlerin benim tabii ki yani Rabbin e, ayetlerini bile tahrif eden insanlar tabii ki benim yazılarımı, mektuplarımı bozacaktır. Yani bakın bu bile ikinci yüzyılına ait bir kilise babası ve ne kadar yaygın olduğunu artık kendi yazılarında da e, aynı şekilde bunu söylüyor. Bakın aynı kaynak, yine bu kaynaktan da okuyabilirsiniz. Devam ediyorum. İreneus, en önemli kilise babalarından biri olan İreneus, bakın yine ikinci yüzyılına ait bir e, kilise babasıdır. Bakın bu tahrif hakkında çok fazla yazı yazdığı için en önemlilerini buraya aldım. Bakın ne diyor? Gnostikler sayısız apokrif ve bozuk yazılar ortaya koyuyorlar. Bunları kendileri uydurmuş olmalarına rağmen havariler tarafından yazılmış gibi sunuyorlar. Bakın ne kadar tehlikeli bir mesele. Kendileri uyduruyorlar, yetmiyor ve havariler sanki onu yazmış gibi öyle yayınlıyorlar o mektupları, o yazıları. Devamında onlardan bazıları uydurulmuş İncil metinleri bile ortaya koyuyorlar. Bakın uydurulmuş İncil metinleri dediğimiz bugün biz Müslümanlar demiyoruz. Sizin kendi kilise babalarınız bile bunları itiraf ediyor böyle şeylerin tarih içerisinde olduğunu. Bakın devamında sapıklar apostolik yazıları tahrif etmeye, gerçeği bozarak onları bozmaya çalıştılar. Ve sonunda da çok sayıda metin ortaya koyuyorlar ve bunları hakikatin sözleri diyorlar. Evet bakın ne kadar tahrifat hakkında İreneus'un sözleri. Devam bakıyoruz. Origenes, en önemli ve en büyük kilise babalarının saydıkları Origenes, zamanın allame cihanı, artık öyle diyelim. Bakın çok önemli bir tespitte bulunuyor. Diyor ki el yazmaları arasındaki farklılıklar kayda değer ölçüde artmıştır. Bakın kendi dönemi yüz seksen beş, o zamanda bile artık o kadar fark ediyor ki artık kayda değer ölçüde artmıştır el yazmaları diyor. Evet devam bakıyoruz. Bu durum kimi katiplerin dikkatsizliği ve özensizliği, kimilerin ise keyfi ve utanmaz cesareti sebebiyledir. Yani kasıtlı bir şekilde. Bazıları Kopyaladıklarını kontrol etmeyi ihmal etmekte, bazıları ise denetim süreci sırasında kendi arzularına göre, bakın kendi arzularına göre diledikleri gibi ilaveler veya eksiltmeler yapmaktadır. Yani isteğine göre, heva ve hevesine göre, arzusuna göre istediği gibi ilave yapıyor, istediği gibi eksiltme yapıyor. Ve bu el yazmaları da ilk dönem el yazmaları olduğu için sonraki el yazmalarda bu ilaveleri, bu çıkarımları maalesef bu hatalı şekilde kopyalıyorlar. Ve, e, kopyalarken de bu hatalar ikinci, üçüncü, dördüncü jenerasyona intikal ediyor. Evet, devam bakıyoruz. Aquilealı Rufinus. Bakın bu da dördüncü yüzyıla ait bir kilise babası, çok önemli bir teolog. Bakın ne diyor. Burada çok büyük tehditler göreceğiz. Burada çok, çünkü artık o kadar sinirlenmiş ki, bakın kendi ifadelerini okuyalım. Gerçekten Tanrı Baba'nın, Oğul'un ve Kutsal Ruh'un huzurunda bu kitapları her kim gelecekte kopyalayacak ya da okuyacak olursa onu yalvararak ve ciddiyetle uyarıyor ve rica ediyorum. Gelmekte olan krallığa olan imanı adına, ölülerin dirilişinin sırrı adına ve şeytan ile onun melekleri için hazırlanmış olan ebedi ateş adına, eğer ağlama ve diş gıcırtmanın olduğu ateşi sönmeyen ve ruhu yok olmayan yerde ebediyen yaşamak istemiyorsa, yani cehenneme girmek istemiyorsa, o zaman yazılmış olana hiçbir şey eklemesin, ondan hiçbir şey çıkarmasın, hiçbir ilave de ya da değişiklik yapmasın, aksine yaptığı kopyayı ondan çoğalttığı nüshalarla karşılaştırsın. Evet bakın adamın elinde başka çaresi yok. O yüzden kopyacılara artık bu tehditleri, bu, e, ağır hakaretleri ediyor ki, diyor ki bakın el yazmaları sakın hiçbir şey eklemeyin, bir şeyler çıkarmayın, yoksa siz de ebedi cehenneme gideceksiniz. Evet ve bunu ne zaman söylüyor? üç yüz kırk beşlerde dört yüz, e, yıllarına ait bir kilise babası. Devam ediyoruz. John Mill, John Mill çok önemli bir e, bilim adamı, teologtur kendisi. bin altı yüz kırk beş yıllarından e, bin yedi yüz yedi e, civarında yaşamış bir e, teolog. Bakın çok önemli tespitlerde bulunuyor ve tarih içerisinde zaten John Mill çok meşhur bir e, teolog. otuz yıl boyunca kendisi Yeni Ahit Yunanca el yazmaları arasında farklılıkları toplamak ve sistematik olarak belgelemek e, amacıyla bir kitap hazırlıyor. Ve bu kitabı bin yedi yüz yedi yılında yayınlıyor. Novum Testamentum Graecum, yani Yunanca'nın yeni e, ahitin, yani Neues Testament dediğimiz New Testament'in yeni bir baskısı olup tüm varyantları listeleyen bir çalışma oluyor bu kitap. Ve bu kitapta sadece beş bin sekiz yüz el yazmalardan sadece yüz Yunanca el yazmasını inceliyor. Ve bu yüz tane el yazmasında otuz binden fazla farklı varyant metin farklılığını tespit ediyor. Evet.
Ve günümüzde yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Yeni Ahit el yazmalarında toplam varyant sayısı dört yüz bini aşmaktadır. Yani Yeni Ahit'teki kelime sayısından fazla varyant mevcuttur. Ve bugün Yeni Ahit kelimesi yaklaşık yüz kırk bin, hadi bonkörlük yapalım, yüz kırk bin e, Yunanca kelime barındırıyor. Ve bugünün bilim adamları, bugünün Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'daki bilim adamların e, sonucu beş yüz bin, bazıları altı yüz bin, hatta yedi yüz elli bin bile bir yer, bir yerde okumuştum. Farklılık var bu Yunanca el yazmalar arasında. Bakın düşünün, altı yüz alsak veya beş yüz bin bile alsak yarım milyon farklılık demektir. Yani her bir kelime, her ikinci kelime diğer el yazmada farklı farklı rivayet edilmiştir. Düşünün. Yani bu kadar büyük bir açıkları var el yazmalarında. Mill'in otuz bin varyantı neden bu kadar önemli bizim için? Çünkü hiçbir iki el yazma birbirinin tam olarak aynısı değildir. Kutsal metinler kopyalama sürecinde değiştirildiğini kanıtlar ve orijinal metinlere sahip olmadığımızı aynı şekilde bize kanıtlar. Ve metinlerde hem bilinçli hem de bilinçsiz hatalar bulunmaktadır. Ve bunu zaten ileride de göreceğiz. Ve Mill'in bu çalışması bize şunu gösteriyor. Bugünün Hristiyanları veya bazı misyonerler burada Almanya'da her gün onlarla konuştuğumuz, tartıştığımız için onların söylediklerini şimdi size söylüyorum ki cevap olarak siz de onlara artık bunları söyleyebilirsiniz. Misyonerler şöyle kendilerini avutuyorlar veya e, İncil'in bozulmadığına dair kendilerine şöyle bir argüman üretmişler. Diyorlar ki bizim elimizde beş bin sekiz yüzden fazla Yunanca, işte atıyorum on bin, yirmi bin, yirmi beş bin fazla e, farklı Latince, Aramice el yazmaları bulunuyor. Doğru mu? Doğru, evet. Fakat bunu demiyorlar ki, bak burada dediği gibi ve ileride de şimdi göreceğiz. Bu el yazmaların hiçbiri diğeriyle aynı değildir. Ve içindeki satırlar, yani kelimeler, satırlar, ayetler artık onların terimiyle birbiriyle uyuşmuyorlar. Bakın beş yüz binden fazla metin farklılığı var. Bakın fa- farklı okunuş rivayetler değil, Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi farklı yazılım, farklı gramer ve farklı e, yazılım şekilleri vardı. Yani yarım milyondan fazla şekilde bunların el yazmalarında problemleri, hatalar, çelişkiler var. Evet, diyorlar ki beş bin sekiz yüz tane Yunanca el yazması var. E bu ne demek? Yani İncil hiç bozulmadı. Bakın o kadar fazla var ki hiçbir kutsal metnin bu kadar el yazması tarih içerisinde yoktur diye övünüyorlar. Ama demiyorlar ki bu, bu el yazmaların hiçbiri birbirini tutmuyor. Hiçbiri diğeriyle aynı değil. Hiçbirinin okunuş şekli diğer okunuş şekliyle aynı değil. Hepsi tamamıyla farklı. Arada yarım milyondan fazla fark var. Ve bunu tabii ki dile getirmiyorlar. Çünkü bunu dile getirdiklerinde artık işin içinden çıkamayacaklar. Bakın devam ediyoruz.
Johann Jakob Wettstein, yine aynı tarihlerde yaşayan bir e, teolog, diyor ki yeni ahit katiplerin yozlaşmasından muaf değildir. Hangi yer olursa olsun her el yazmasında farklı bir şekilde aktarılmıştır. Evet. Sonuç. Kısacası bir özet geçelim. Birinci yüzyılda Marcus Martial gibi normal insanları, normal şairleri gördük. Onlar da katiplerin hatalı çalışmalarını eleştirmişti. İkinci yüzyılda eleştirmen işte Celsus olsun, Galen olsun vesaire. Bunlar da Hristiyanların metni istedikleri şekilde değiştirmekle suçlamıştı. Onları da gördük. Ve aynı zamanda kilise babası olan Origenes'in el yazmalarının arasındaki farklılıkların çokluğuna dikkat çektiğini de görmüştük beraber. Ve burada bu el yazmaların bilinçli bir şekilde insanların heva ve hevesine göre değiştiğini de görmüştük. Üçüncü yüzyılında Papa Damasus Latince el yazmalar arasındaki farklılıklar konusunda artık o kadar ciddi bir şekilde endişeleniyor ki, çünkü on, o zamanda bile Latince el yazmalar arasında yine yarım milyondan fazla e, varyantlar olduğunu tespit ettiği için ne yapıyor? Hieronymus, Hieronymus da çok önemli bir kilise babası, o da sonra e, gelecek. Hieronymus'a bir çeviri hazırlatmasını emrediyor ve ortaya çıkan bu çevirinin ismi de Vulgata oluyor. Ve dördüncü yüzyılında yaklaşık e, bir yüzyıl sonra, yani bu olaydan, Vulgata'dan sonra Rufinus, bunu da zaten görmüştük, İtalyan bir teolog. E, Buraya yazmıştı. Bu da metne bir şey ekleyen veya metinden bir şey çıkaran herkesi cehennem ateşiyle tehdit ettiğini görmüştük. Çünkü maalesef başka bir elinde imkan olmadığı için insanları böyle geri çekmeye veya tahrif etmemek için insanları böyle e, tehdit ettiğini görmüştük.